Ankara Barosu iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçteki Sivas katliamının yıl dönümünde Sivas'tan Gezi'ye paneli düzenledi. Panele Sivas'taki katliamdan sağ kurtulan şair Zerrin Taşpınar'la hükümet istifa eylemlerinde kardeşini kaybeden Mustafa Sarısülük konuşmacı olarak katıldı.
bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas Madımak Oteli'nde yaşanan katliam Ankara Barosu'nun düzenlediği panelde masaya yatırıldı.
Özgürlük mücadelesi çoğu zaman insanlık dışı müdahaleler ile karşılaşmıştır.
Sivas'tan Gezi'ye başlıklı panelden önce Madımak, Gazi Mahallesi, Tekel Direnişi, Hopa, ODTÜ ve Gezi Parkı olaylarını anlatan kısa bir film izletildi. Avukat Mehdi Pektaş'ın yönettiği panelin açılış konuşmasını Ankara Barosu Başkan Vekili Avukat Sema Aksoy yaptı.
Onları unutturmamak bizim demokrasi ve insanlık hakkı borcumuzdur.
Aksoy, yürekli insanları anmak bizim borcumuzdur dedi.
Gün acılarımızı yoğurarak mücadelemizi durmaksızın sürdürme, özgürlüğümüz için varımızı yoğumuzu ortaya koyma günüdür.
Sivas katliamından kurtulan şair Zerrin Taşpınar ilk defa rahat uyuduğunu söyledi, gençliğe olan güvenini anlattı.
Zor olan Sivas'tan sonra katillerin sırtını sıvazlayanların bizi yönetmek üzere seçilmesi, iktidarı ellerine geçirmesi ve Sivas'ı sürdürmesiydi. Tam en umutsuz olduğumuz zamanda bir şeyler oldu bu ülkede. Dünyanın güzel çocukları durun, yeter artık dediler.
Gezi Parkı olayları sırasında hayatını kaybeden yirmi altı yaşındaki Ethem Sarısülük'ün ağabeyi Mustafa Sarısülük, Ethem'e sıkılan kurşun tüm halkımıza sıkılmıştır dedi.
Hukuksal olarak devam eden bu mücadelemiz aslında hukuksuzluğun bir teşhiri olarak ben adlandırıyorum. Gerçekten bu ülkede ezilenlere ve demokrasi mücadelesi yürüten insanlara karşı büyük bir hukuksuzluk var.